Ama bazı şartlarım var. Tek bir gece. Aramızda kalacak ve hiçbir şekilde işe yansımayacak.
Başka? Bu kadar mı?
Gecenin sonunda parayı alacağım. Nakit.
Ne zaman?
Yarın gece.
İyi olacağım değil mi ben?
Olacaksın Kaan'cığım, az kaldı. Sen hemşire ablanla gez, biz annenle azıcık sohbet edelim. Olur mu?
Olur.
Hadi gel.
Kötü mü durumu? Atilla Bey. Parayı buldum. Donörle konuşun, hemen buraya gelsin.
Şehrazat Hanım, konuşmasına konuşayım ama...
Atilla Bey. Buldum diyorum. Yarın elinizde olacak.
Yarın.
Evet.
Bu da bilgisayar laboratuvarımız bak.
Çok güzel olmuş. Kaç bilgisayar var burada?
Bilmiyorum ki. Kaçtı Onur?
Bakayım anne. Süpermiş.
Onur.
Hı?
Oğlum kaç bilgisayar koyduk laboratuvara?
Otuz.
Çok güzel olmuş. Çok hayırlı bir iş yaptınız Feride.
Muhsin Aksal Fen Lisesi. Vay be. Ne mutluluk.
Darısı senin babanın lisesinin başına Keremciğim.
İnşallah.
Kimya laboratuvarımız sen görmedin.
Görmedim sahi. Nasıl? İyi oldu mu?
Bugün gideceğiz, görürsün. Açılıştan önce son bir kontrol yapalım istiyorum.
Sonra da bize gideriz. Akşam yemeğini birlikte yeriz.
Tamam.
Olur mu Onur?
Beni bu akşam için affedin Seval anne. Ben gelemem. Bir işim var.
İşin mi var? Ne işi ya?
Var bir işim. Allah Allah.
Sağ olasın Nadide Hanım.
Yani lütfen. Yani ne olur.
Hayır Buket. Bak hayır dedim mi hayır.
Ya anne ama Özge'nin annesi almış hem de mavisinden.
Bak kızıyorum ama.
Ne olur anne.
Çık hadi yukarı kardeşinle oyna.
Ya anne.
Bak deden hasta. Kafası gürültü kaldırmıyor kızım.
Ne istiyorsun kızım sen?
Aman baba, arkadaşın da taşlı terlik görmüş, ondan alalım diye tutturdu.
Ya.
Madem çocuk heves etmiş, alacaksın gelin hanım. Çocuğun hevesi kırılmaz.
Bak dedem al dedi anne.
Ay lüzumsuz ama baba.
Gel bakayım sen dedene. Bak bir tek terlik alacaksınız, tamam mı?
Baba.
Tamam dede.
Gelmiyor musun?
Ya ben iyi değilim be oğlum. Hastayım. Sen git. Belki öğleden sonra bir uğrarım.
Diyeceğim bir şey var mı?
Yok yok.
Geçmiş olsun. Anne.
Güle güle oğlum, hayırlı işler.
Sağ ol. Hadi eyvallah.
Annemin nesi var bugün? Niye surat yapıyor babama?
Ama nesi olacak Ali Kemal?
Ha, şu mesele.
Hı. Babam parayı vermedi ya Ahmet'in çocuğu için. Ay ne kadın ya. Adam hayır demiş işte. Ne üsteliyorsun tekrar tekrar?
Hiç işte.
Eh, kendi düşen ağlamaz. Zamanında babanın hayır duasını almadan gidip evlenirsen olacağı budur işte.
Aman boş ver.
Ay kimsenin çocuğunu düşünecek durumda değilim. Üf, benim derdim bana yeter.
İyisin değil mi sen?
Beni mi soruyorsun oğlanı mı?
İkinizi de.
Hadi hayırlı işler.
Kaldırıyorum sofrayı.
Kaldır kaldır.
Her tarafım kırılıyor ya. Her tarafım kırılıyor ya.
Size bir ıhlamur yapayım mı baba? İyi gelir.